Hepinize merhaba arkadaşlar, beni duyuyor musunuz? Evet. Şimdi gizli modu aça tıklarsanız arkadaşlar, buraya tıklayacaksınız kapatmak için de. Gördüğünüz gibi gizli moddayım. Değil mi? Size şimdi buraya mod yazalım. Mod mesela yazdım. Ondan sonra gizli moddaysanız kimse sizi duymaz. Gizli modu kapatıyorum. Gizli modu kapattığım anda gördüğünüz gibi mod diye bir şey çıkmadı. Evet, böyle bir hile var. Size şimdi Google'dan hacker nasıl olunur onu göstereceğim. Google'a giriyorsunuz. Buraya, ben bunu daha önce çok yapıyordum. Bilgisayardan bir şey eklemiyordum ama yani merak etmiştim. Bir tane kanaldan öğrendim. Hacker büyük ekran yazıyorsunuz. Yani kimin aklına gelir ki? Böyle bir şeyle ekranı en iyi hacker simülatör diye. Bu, bu oyun böyle geçiyor. Oyun gibi bir şey düşünün. Şimdi devam ediyorsun. Yani yasa dışı bir şey değil bu. Gördüğünüz gibi böyle. Ondan sonra bakın. Hmm, uzaktan bağlantılı özel teknikler, bakın şuraya da girebiliyorum. Şimdi ama bu bilgisayarda daha güzel görünecektir. Hmm, o kadar değil ki. Çok gerçek hacker, C M D hacker ekranı yapımı, hacker yapımı. Gördüğünüz gibi böyle bir siteler var ama çok uğraşmayın bu sitelerle. Yani direkt üsttekine tıklayın. Gördüğünüz gibi. Ben de hmm, size şey göstereyim bir de. Dur bir kanalıma bir bakayım da öyle bir video atmış mıyım? Da bakmayayım ya. Bakmayayım. Size göstereyim direkten ben. Gördüğünüz gibi böyle yani hareket ettiriyorsunuz bu ekranı.
Uzun süre beklediğin oyunları hemen oyna.
Öyle bir hileniz var da bu reklamları hareket ettiremezsiniz.
Steam cüzdan kodlarını şimdi al.
üç yüz altmış video çekiyor bazı insanlar. Böyle bir durum, bir kapı çaldı arkadaşlar. Benim. Evet. Da dedem bakıyormuş. Gördüğünüz gibi saat on bir, tamam. Arkadaşım gelecek de az sonra. Gördüğünüz gibi ben hareket ettiriyorum. Mal gibi neden dönsün ki adam? Gördüğünüz gibi böyle bir hile de var. Ondan sonra şimdi durun bir kendi kanalıma, nerede?
Neyse videoyu dur. Dur.